Ben çok ucuza gittim. otuz beş gram altına gittim.
Merhaba arkadaşlar, Seda Sayan'ın bu bölümünde Ayşe'nin isteme zamanındaki takılan altınları alay konusu oldu. otuz beş gram altına takılarak ucuza gittiğini söyleyen Ayşe
Babam dedi, laf attı ortaya. Büyük geline ne yaptıysan benim kızıma da öyle yap dedi. otuz beş gram yaptılar.
Evet.
daha sonra Ali ile barışırsam neler isteyeceğimi size sonradan açıklayacağım söyledi. Ama ve lakin açıklayacağı konu şu değildi. Ayşe e, Ali ile barışabilecek miydi? İki yıldır Ali'nin peşinde koşan Ayşe Ali'nin gelmesini mi sağlayacaktı? Yoksa Ali'nin o altınları takabileceğini gerçekten düşünüyor muydu? Bu tarz daha fazla bilgi için bana abone olup kanalıma takip etmeyi unutmayın.
Alim tekrar gelsin, iki şey yüz gram istiyorum, iki yüz elli bin T L yapıyor.
Ali geldi bir de mehir mi istiyorsun?
Hı hı, aynı.